Arkadaşlar hoş geldiniz. Bugün bir ay sonra tekrardan sizin karşınızdayım. Bugün sizlerle birlikte Car Dealership Simulator oynuyoruz. Size böyle videoların daha fazla gelmesi istiyorsanız kanala abone olup videoyu beğenmeyi unutmayın ve öneriniz varsa da yorumlara yazın. Şimdi arkadaşlar hemen oyunumuza başlayalım. Şuradan faturalarımızı falan ödeyelim. Bu arada bir aydır video gelmiyor. Hatta bir ay değil de bir aydan fazla, 35 gündür falan. Niye video gelmiyor? Bu arada susuzluğumuz çok az, yürüyemiyoruz. Niye video gelmiyor? Bir ara hastalandım. Ondan sonra sınavlar falan başladı. Bayağı hiç video çekecek şeyim falan yoktu. Hiç hevesim falan yoktu. Dedim tekrardan bir video çekmeye başlayayım da kanalda bir kendine gelsin. Bu arada çayımız ve tostumuzu yapıyorum. Onları bir yiyelim hemen. Önceki bölümden de hiçbir şey hatırlamıyorum. Zaten en son attığım videoda bu oyunla ilgili olmuş. Bir tane Megane falan satmışız. 846 bin liramız var. Bakalım bu bölümde neler olacak. Şöyle tostlarımızı yiyelim, çay yapmaya devam edelim. Ama hem okulda şu an tatile girdi. Bu arada bizim çalışanımız ne kadar yakışıklı ya. Bu okullarda tatile girdi. O yüzden artık daha sık video atmaya çalışacağım. Belki yayınlara falan da başlarım, bilmiyorum. Bu arada son yaptığımız çayı da içelim. Yemeğe gerek yok zaten. Full, tamam. Şimdi oyunumuza başlayabiliriz. Burada cilalarımız falan var. Tamam, günü bir açalım. Hatta dur, ilk başta bir araba almaya gidelim de sonra günü açarız. Hemen nereye gidiyorduk? Şöyle araba pazarına bir gelelim. Şimdi 846 bin liramız var arkadaşlar. Güzel güzel arabalar alabiliyoruz. Mesela bu BMW gibi. Şöyle bir etrafa bakalım. Değerlendirelim. Mesela bu Mercedes yok. Bu çok pahalıymış. İyi de paramız var bu arada. 797 bin lira. Bu Audi neymiş? Audi A4. İşte şuradaki BMW bakalım E60'a. 613 bin. Bu niye daha ucuz? Kilometresi falan mı yüksek? Dur bir de diğerine bakalım tekrar. Ha yo, bu da 600 bir şeymiş. O zaman şununla bir konuşalım mı? Beyaz beyaz güzel duruyor. Bakın şöyle bir etrafına iyice bir bakalım. M5'miş. Yo, M5 değil mi? Bilmiyorum, M5 de olabilir, 520 de olabilir. Ben pek anlamıyorum bu arabalardan, BMW'lerden. Şimdi şöyle özelliklerine bir bakalım. 2.0 dizel, 85 sağlığı var. Bak bunu unutmadım, hala biliyorum. 2009 model, 177 beygir. Kilometresi 194 binde ama onaylı değil herhalde. Bunu hala öğrenemedim. Manuel al işte. Bu niye manuel? Neyse bir soralım bakalım. Yeni ev için para lazım diyor. 693 bin, 600 bin verelim ya. Çok da düşürmeyelim. 20 verelim. 620 veremiyorum çünkü klavyem bozuk. 620 verelim. Tamam, 620 kabul etti. İlk aldığımız araba bu BMW oldu. Çok güzel duruyor. Bunu hemen satacağımızı düşünüyorum. 226 bin liramız var. Abi burada Megane falan da varmış. 616 binmiş. Tamam. Şu Fiesta 382 bin lira. Şu çok pahalıdır. Tamam, bunu geç. 70 bin lira. Neymiş bu? Adasama. Ladasama mıydı? Bunun gerçeğinden ismini unuttum. 1.5 benzinli, 85 sağlığı var. 2000 model, 65 beygir, 170 binde onaylı değil, manuel. O zaman 70 binde ise full artı full diyor. Yani ne kadar full olabilir? Klima varsa zaten 60 bin verelim.
65.000 verelim. 65'i de kabul etmedi. 68 verelim o zaman. Aa, kabul etmedi lan. Oğlum insan biraz düşer lan. Şuna bakalım, 107.000 lira. Tofaş galiba. Aynen Tofaş mı? Evet Tofaş. 107.000 lira. Bakalım buna. 1.6 benzini, 96 sağlığı var. Güzel. 2000 model. 65 beygir, 152.000 de orijinal manuel. Güzel, bu arabayı beğendim. O zaman 107.000 ise bunu bir 90.000'e veremez de yine bir deneyelim. 95.000 yapsak. 95.000 de kabul etmedi. Tamam, o zaman en son çare 100 yapıyorum arkadaşlar. Bu arada klavyem de bozuk, ara sıra silemiyorum. Tamam, 100'ü kabul etti. İkinci aldığımız arabada bu oldu. 126 binimiz var. Hala araba alabiliriz. Burada bir sürü araba var. 132 bine var. 163 bine var. 103 bine var. O zaman şunu bir deneyelim ya. En uygun şu an bize bu. Neyse ya, önemli değil değişen. 1.4 benzinin 84 sağlığı var. 1999 model. 75 beygir. 187 binde manuel. Kilometresi orijinal değil. Bakalım. Kondisyonu güzel diyor. 120 bin verelim. Bizim kaç paramız var? 126 binimiz var. Oha, bizim belki alamayız bu arabayı. 120 kabul etmedi. 126'yı kabul edecek mi? 126'yı kabul etti. Güzel. Son paramızda bir araba daha aldık. 3 arabayla çıkıyoruz. 368 liramız var. Allah kahretmesin. Eve gidemeyeceğiz vallahi. Benzin biterse go job diyelim mi? Şimdi ooo, bir şey diyeyim mi? O kadar güzel duruyor ki araba. Şunları görünce hiç satasım gelmedi de. Keşke bu arabaları binebilsek ya. Böyle bir güncelleme falan gelse. Denesek falan arabaları. Bence güzel olabilir. Şu plakalarını takalım, sonra fiyatlarını belirleyelim. Tamamdır. Hepsinin plakalarını taktım arkadaşlar. İlk başta şuna bir fiyat belirleyelim. 620 bin. 850 bine koyabiliyor muyuz? <laughs> Biraz fazla oldu ama 850 bine koyabiliyor muyuz? Bir bakalım. 850 bine koyamıyoruz. 800 bine koyabiliyor muyuz? 800 bine de koyamadık. 790 yapalım. Böyle böyle düşüreceğim ya. Biraz fazla kar edelim. Yine olmadı. 770 bin yapalım. Yine olmadı. O zaman 750 bin mi bunun şeyi? O zaman 100 bin lira kar koyalım bari ya. 720 olsun. Ha, aynen. Maksimum 100 bin lira koyabiliyoruz galiba. Tam buna bakalım. 100 bin lira. 150 bin olabiliyor mu bu? Bakalım şöyle bir. 140 yapalım. 130 yapalım. Bakalım olacak mı? Tamam, 130'a da bu oldu. Bu 126 bin, 160 bin yapabiliyor muyuz? 160 bin olmadı. 150 bin oluyor mu? Tamam, 150 bin oldu. Güzel. Bundan da 24 bin lira kar koyduk. Güzel. Şu anda 3 tane arabamız var rafımızda. Hemen bir dükkanımızı açalım. Müşteri bekleyelim. Ve gelen gidene falan da çay verelim. İnşallah üçü de aynı gün satılır. Çok güzel olur. Bu arada şöyle bir bakalım hemen. Yani gerçekten çok güzel duruyor. Tam var ya, thumbnail'lik bir fotoğraf. Aa, bu arada müşteri gelmiş arkadaşlar. Ben tam thumbnail için uğraşıyordum. 699 bin diyor. Hem de BMW'ye gelmiş. Kaç bin almıştık? Oo güzel. Zaten 720'ye koymuşuz. 21 bin lira şey düşüyoruz. Fiyat düşüyoruz. Neyse düşelim ya, aynen. Ben kabul edeceğim arkadaşlar bunu. Hem ilk müşterimiz. Hemen kabul edelim. 700 bin liramız oldu bile. Şimdi şu arabaları satalım. Bu arabaları sattıktan sonra yeni bir araba alacağız mı bakalım. Bilmiyorum. Bugüne sığabilir mi bilmiyorum. İnşallah bugün satılır da alırız yeni bir şeyler. Hemen şöyle çayımızı yapalım. Tostumuzu yiyelim. Müşteri beklemeye devam edelim. Çay vereceğimiz biri var mı? Tamam, sana çay vermişiz.
İyi. Bunlar da satılsın bugün ya. 1 milyon liramız falan oluyor. Oluyor mu? Yok galiba olmuyor ama yaklaşıyoruz. Aa arkadaşlar saat zaten 5 olmuş. Ben de beklemeyi düşünüyordum. 5'ten sonra şey gelmiyor. Müşteri gelmiyor. Şu arabalar bir cilalansın. Zaten o varmış sadece. O gittikten sonra bugünlük maalesef dükkanı kapatmam lazım. Yoksa zaten müşteri gelmiyor, bir işimize yaramayacak. Aynen bugünü kapatıyoruz mecbur. O zaman 700 bin liraya bir araba alsak mı yoksa beklesek mi? Go home diyelim be. Çöpümüz var mı? Çöpümüz yok. Tamam. Şu arabaları yıkayacağız. 700 bine yeni araba mı alsak yoksa bunları sattıktan sonra bir tane mi araba alsak? Şunları bir yıkayalım. Düşünürüm. Şunları iyice bir köpük sıkalım arkadaşlar. Yıka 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 yıka. Güzel gözüksün. Sonra saygımızdan düşüyor. Respektimiz kaç bu arada? 2, 4, 5 yıldızlı respektimiz var. Güzel. Tamam bunları yıkadık. Bir de şu çöpümüzü atalım. Buraya kim çöp attı ya? Ya ben bunların satılmasını bekleyeceğim ya. Aynen. Güzel bir araba alalım. Hem pahalı hem güzel bir araba alalım. Hemen işimizi açtım. Bunlara müşteri bekleyelim arkadaşlar. Şu abiye de bir çay verelim hemen. Yani 10 tane 20 liram olacağını bir tane 200 liram olsun değil mi? Aynen öyle.
Bu da burada çıktı ama çıktı bir şey.
Belki de o şampiyonluğu getirdi.
Oo hemen müşteri geldi. Hemen geldi. Hangisine geldin? Clio'ya geldi. Clio 150 bine satıyorduk zaten galiba. Oo al al al. Al git al git. Sell diyelim hemen. Güzel 850 binimiz oldu. Bunu kaça satıyoruz? Lan 1 milyon olmuyor ya. 1 milyon olsaydı iyiydi. Neyse vallahi var ya iyi müşteri gelmeye başladı. Hızlı müşteriler gelmeye başladı. Tamam son bir arabamız kaldı. Bunu da satalım da hemen araba almaya gidelim ya. Canım araba almak istiyor. Arkadaşlar bir müşteri daha geldi. Bu arabayı kaça koymuştuk unuttum. 130 bin de herhalde. Aynen 130 bin. Bakalım kaç verecek. Bunu da satalım. Oh direkt al direkt al. 982 binimiz oldu. Direkt şimdi araba almaya gidelim. Hemen güzel bir araba alalım arkadaşlar. Şöyle bakalım hemen şu araba pazarına bir gidelim. Şimdi inşallah güzel arabalar vardı. Yoksa bir tane daha bundan alsak. 710 bin. Yok. Bizim paramız daha fazla. Daha büyük şeyler almamız lazım. Şu Mercedes kaç liraymış? Ya buna ucuzmuş lan. Yani şu anki paramıza göre ucuzmuş. Kedi var burada bir tane. Oo pahalıymış. Da kedi güzel duruyor. Toyota ne kadar? Toyota da normal. Bunu geç. Şu Mercedes'leri almak istiyorum da. Oha ya çok pahalı. Audi var 815'e. Bir tane ticari araba alalım mı? Bir tane bence ticari al, hem de ucuz ha. 625 509. Ticari araba mı alsak ya? Şuna da bakalım. 640 bin. Lan 900'lük bir şey yok mu ya tam bizim bütçeye uygun? Polo ne kadar? Oha çok ucuz. O bayağı ucuzmuş ha. 2016 otomatik. Bayağı ucuzmuş. Bunu mu alsak? Şuradaki araba neymiş? 877 bin. i30 Hyundai. Otomatik mi? Manuel. Bence ne yapalım biliyor musunuz? Aslında bir tane araba almak istiyordum da. Bunu büyük ihtimal yapamayacağız. Bir tane araba yerine şu Polo'yu alalım. Şu neymiş? i20. Yok bu diğeri daha güzel. Bir tane Polo alalım. Bir tane de ticari araba alalım. Hiç ticari almadık. O yüzden şu Polo'ya bir bakalım arkadaşlar. 326 bin lira. 1.4 dizel. 82 sağlığı var. 2016 model. 100 beygir. 136 bin de orijinal. Otomatik. Çok hoşuma gitti. Niyeyse.
326 bin. 300 verelim mi ya? Kabul edersin 300. Oo, 310 verelim. 310. 310'u kabul etti. Güzel. Bunu direkt al. Kaç liramız kalıyor? 675. Güzel. Biri 509 bindi. Biri de 600'lü bir şeydi. Lan yine susuzluğumuz şey oldu ya. 509 bin bu. Bu 625 bin. Bu niye daha fazla? 140 beygir. 140 beygir. 2016 111 binde. 2016 107 binde. 2.0 dizel bu ne? Bu da 2.0 dizel. Niye bu kadar fark var acaba? Bu ne ki? İsmi ne bunun? Fiat Ducato. Bu ne? Oğlum her şey aynı. O zaman biz bunu alalım. Bu çok pahalı. Her şey aynı. Sadece bu otomatik, diğeri semi otomatik. Engine Con 96. 98. Ya o da %2'de bir şey olmaz ya. Tamam, bunu alalım arkadaşlar. Şuna hemen bakalım. 2.0 dizel 96 sağlığı var. 2016 model 140 beygir. 111 binde otomatik. Otomatik diyecektim. Otomatik, bunu alalım. Hoşuma gitti bu. 450. 450 bin kabul etmedi 450 bini. 470 bin verelim. 490 bin son. Tamam, güzel. Tamam, bunu almamız güzel oldu. 185 bin. Hatta bir tane daha alabiliyoruz. Bir tane daha alalım ya. 185 bin kalsa ne olur, kalmasa ne olur. Sembol var burada. Sembol pahalıymış. Şu ileridekiler ucuz. İleridekilere bakalım. Ama gerçi yürüyemiyoruz şu an. Keşke şeye de baksaydık. Yani sokaktaki arabalara da baksaydık. Neyse, 162 bin lira. 90 bin lira. Megane ne kadar? 326 bin lira. Şunu bir alalım. 1.5 dizel 98 sağlık 2005 model 75 beygir 195 binde orijinal değil, manuel. Yine ev için şey istiyorlar. 150 bin verelim. Bunun çok önemli değil zaten, 10 bin lira falan. Tamam, güzel. Parkuş'a gönderelim. 35 bin liramız da kaldı. 3 tane de araba aldık. Bir de ticari. Güzel. Go job diyelim hemen. Oo bak. Ticari çok değişik durdu ha. Baya büyük duruyor bir de. Sığmamış zaten. Güzel, ticari almamız güzel oldu. Hemen plakalarını takalım. Bugün bu arada bugün bitmiş maalesef. Neyse, şu plakaları bir takalım, bir de fiyat belirleyelim ya. Tamam, hepsine plaka takmışız. Aynen, hepsine plaka takmışız. 150 bine olan şeyi 180 bine satarsak benim için uygun. 180 bin. Direkt kabul etti zaten. Tamam, güzel. En son ticarinin şeyini yapacağım. 310 bin, ben bunu 400'e koymak istiyorum. Çok hoşuma gitti. 400 expensive. Ya nasıl expensive? Çok güzel araba aslında ya. O zaman buna ne diyelim? 390 bin diyelim. Bunu da kabul etmiyor. Ay Allah'ım, 380 bin. Bak bunu da kabul etmedi. Bayağı düştü karımız vardı. 370 bin. Bunu da kabul etmedi. 360 bin dedim. Oha oğlum, 50 bin kar da koyamıyorum. Niye bu kadar az koydum? 350 bin. 350 bin de kabul etmedi. Buna da mı şey yaptık? 30 bin lira koyduk. 340 bin. Oo, bayağı az kar koyduk ya. Çok da hoşuma gitmişti. Neyse, şuna bakalım. 490. Buna mesela 600'e koyabiliyor muyuz? Daha dedim ki 600'dü.
600'e koyduk. Keşke daha fazla deneseydim ya. Ben olmaz diye denemişim. Neyse 110 bin lira kar. En fazla kar bundan gelecek. Güzel. Bu arada çok geç olmuş ha. Vallahi çok geç olmuş. Hemen diğer güne geçelim. Güzel duruyor. Hoşuma gitti benim. Hemen şöyle bir go home diyelim. Çöpümüz var mı? Var. Çöpü olmazsa olur mu? Çöpümüzü hemen şöyle atalım. Pislendiniz mi? Pislendiniz. O zaman şöyle bir sabunlayalım hepsini. Bu arada en fazla kar bundan gelecek. Çok hoşuma gitti şimdiden bu araba. Tamamdır arkadaşlar. Bunları da artık satışa koyduk. Bunun satılmasını bugün beklemeyelim. Yani bu videoda beklemeyelim. Diğer videoda bunları satalım. Siz de daha fazla böyle videoların gelmesi istiyorsanız kanala abone olup video beğenmeyi unutmayın ve öneriniz varsa yorumlara yazın. Bakalım diğer bölümde bunları satabilecek miyiz? Satınca ne araba alacağız falan. Bunları ben de merak ediyorum. Kendinize çok çok dikkat edin. Bay bay.